Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer protokol, aziz şeyhlerimiz, aziz şahsiyetlerimiz, aziz kardeşlerimiz, aziz bacılarımız, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Mübarek Ramazan ayı bütün İslam alemine, Türk dünyasına, bütün Türkmenlere hayırlı olsun, uğurlu olsun. Duamız Allah Subhanahu ve Teala'dan namazımızı, orucumuzu, taatımızı kabul etsin. Bu birlik beraberliğimizi daim kılsın. Cebhenin teşkilatına Musul'da sağ olsunlar. Bizleri yalnız bırakmadınız, bugün yanımızdaydınız. Ve aynı zamanda özel teşekkürüm Cenab-ı teberrük Türkiye'deki olan deprem zilzalde gösterdiğimiz o hamle teberruat gerçekten takdire şayandır. Allah hepimizden razı olsun, kusur koymadınız. Bütün gücümüzle çalıştınız, yardımları topladınız, oradaki zarar gören insanlarımıza yetiştirdik. Sizin sayenizden, milletimizin saya, milletimizin sayesinden sağ olasınız, var olasınız. Bilirəm, vaxtımız dardır. Onun için ben konuya direkt girmek istiyorum. Bugünkü sözümün ünvanı Türkmenler ve Neyneva'da yerel hükümet. Bilirsiniz, iki bin üçten bugüne kadar bizim Türkmenlerin Neyneva ilinde büyük bir mücadelesi var idi. Türkmen'in hakkını ve vücudunu ispat etmek için.
İlk yerel hükümet iki bin üçte kuruldu. C P A zamanında Amerikalılar tarafından, sonra iki bin beşte bir yerel seçim oldu. iki bin dokuzda bir intihabat mahalli oldu. iki bin on üçte de bir intihabat mahalli oldu. Üç defa intihabatımız oldu. Bundan evvel biz gelsek, canib-i tenfidide o elimizde olan menasıb, muavin muhafız bir fetre Türkmen idi, naib muhafız bir fetre Türkmen idi, bir ayrı muavin muhafız kardeşimiz aynen muha-, muavin muhafız oldu, müsteşarlarımız var idi, iki tane müdür amimiz var idi. Bugün sorarsak özümüzden bunların hangisi yanımızda? Hiçbirisi yanımızda değil. iki bin beş iki bin dokuzda bizim mümessilimiz yok idi fi meclis-i muhafaza. iki bin on üçte Irak Türkmen Cebhesi'nin beş tane temsilcisi oldu fi meclis-i muhafaza. Onun yanında Nureddin kardeşimiz oldu, naib reis meclis muhafaza. Bir de bir kardeşimiz de vardı Muhammed İbrahim, o da ayrı kaimeden mecmuumuz meclis muhafazada altı taneydi. iki bin on üçten iki bin on dokuza kadar o meclis devam etti. Ondan sonra iki bin on dokuzda o meclis fesh oldu. Mecalis muhafaza taban sadece muhafazat Neyneva'da değil, bütün yerde mecalisler fesh edildi. Bugün burada en mühim konu ki bugün isterim bunun üzerine durum deyip bütün oturanlar, ister mesuller olsun, ister millet olsun, vaz'ımızdan müştekiyik fil hükûmel mahalliye. Temsilimiz istediğimiz, müstehak olduğumuz yerde değil ve bizim mutalabatımız bu vaz'ı tahsin etmek için devam edecek, mücadelemiz devam edecek. İster cebhe, ister cebhenin ve Türkmenlerin milletvekilleri, ister bakanlarımız. Ama bunun yanında ortada da bir gerçek var. O da bilirsiniz, geçen hafta Meclis-i Nuvab el-Iraki ikrar etti kanun el-intihabat el-mahalliye ve mev'id de kurdu özü için on ikinci ayın yirmisinden evvel bu intihabat olacak.
Biz özümüzde mece her insan, her Türkmen Neyneva'da ve bütün Türkmen elinde bu sualı sorsun özünden. Desin indiki vaz'ımızdan biz razıyıq yoksa razı değilik? Elbette diyecektir razı değilik. Eğer razı değilse bunun teğyiri nece olur? Bunun tahsili nece olur? İstediği hedeflere sen nece yetişesen? Bunların bir tek vesilesi var. O da sen müşareke edesen, adamı kazansın olsun uzu meclis muhafaza. Adadına göre ne kadar adadı fazla olursa o kadar edebilir muavin muhafız alsın, naib muhafız alsın, müsteşar alsın, naib reis meclis alsın. Ondan sonra onlar çalışsın, senin için meşari getirsin. Onlar çalışsın, senin hakkını tethbit etsin fil kaim makamiyat, tethbit etsin hakkı fi mudara'in nevahi, tethbit etsin seni fil mudara'il amin, tethbit etsin hakkı fi mudara'id devair. Bunların tek yolu var, o da el müşareke fil intihabat. Aziz arkadaşlar, aziz kardeşler, bugün hakkımız nakdi, firkatı, ihtilafı bir araya koyak, diye özümüzde bir istihkak kavmi var. O istihkak kavminin tahkik etmek için biz müşareke edağın intihabatta. İntihabatta müşareke etmeğin şartı şurutu var. Birinci şartı şurutu odur, senin bitaka biyometriye muhaddete olsun. Senin bitaka biyometriye muhaddete olmasa intihabata katılabilmesen. Bugün ricam odur, bir hamlemiz olsun. İster Irak Türkmen Cebhesi Teşkilatı içinde, ister bütün Türkmenlerin burada aşair, şahsiyat, hatta dağın muvatınlarımızı bitaka biyometriye muhaddesası olsun. O bitakası olmayan intihabata katılabilmez. Vaktimiz dardı. Kimde, kimse demesin hele on ikinci aya çok kalıp. Çünkü el-tescil biyometri muhaddeth bir süresi var, bir fetresi var. O fetre kapansa daha o şansımız olmaz. Tekrardan o bitakanı elimize alalım. Ricam inşallah bizim bu toplantılarımız devam edecek. Ben bugün bu mevzuu sarih-il ibareyden konuştum. Çünkü artık bundan böyle bizim ayrı bir fırsatımız yoktu intihabattan ayrı, hatta bu meselelerimizi tahkik etmek için. Öz vaz'u mukarene ile iki bin üçte temsilci oldu, Manatıkva ne kadar meşari' geldi, ne kadar talabatları yetiştirebildi. iki bin on üçten evvel mecliste kimse yok idi. Canib-i tenfidide kuvveti vücudu yok idi. Ne kadar masalih tahkik etti. Bunu koyağın ortaya, çalışağın gelecek intihabat mahalliye için seslerimiz bir eder, sesimiz dağıtmayak, mürəşşəhlərimizi az edək. Bu kanunda icabiyet çoktu. Sekiz daire kalmadı. Bugün muhafazat Neyneva bir dairedir. Bugün döndü Nizam Santligo ki benim kanaatimde Türkmenlere çok faydası var Nizam Santligo'nun. Biz bunları takyim edək, iyi bir dirase edək, mürəşşəhlərimizin adadını az edək, hatta kazanan çok olsun. Bakın, bir tenasüb tardi ve aksi var bu kadiyenin ortasında. Mürəşşəhi çok olsa, a'za meclisi az olur. Mürəşşəhi az olsa, a'zaları çok olur. Bizim hedef mürəşşəh fazla olmak değil. Hedefimiz bizim a'zalarımız çok olmaktır. Onun için bunu iyi takyim edək, muhlis adamları yollayak, cesur adamları yollayak, satılmayan adamları yollayak, Türkmenleri hakiki bir şekilde temsil etsinler. Allah hepinizden razı olsun. Ama inşallah ben eminem gelecek toplantımızda otururuq bir şart koyarıq. Diyarıq herkes çıxarsın bitaka biyometriyasını göstersin bize. Bitakası çıxmayıpsa tescil varakat şeritini göstersin bize ki indenden kararını alıp müşareke edecek ve en iyi mürəşşəhi seçecek a'za meclis için. Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Ramazan mübarek Ramazan ayında bugün Musul'da Irak Türkmen Cebhesi'nin huzurunda, işrafında, riayesinde bugün Irak Türkmen Cebhesi Musul kolu bugün bir iftar cema'i etti Musul'da. Bu taban bu davaya da bütün arkadaşlar davet etmişti bu iftara. Bütün bizim burada ögde gelenlerimiz, üstadlarımız, aşair ögde gelenlerimiz, ağalarımız, bütün teşkilatımızda çalışan arkadaşlarımız, diğer kavmiyelerden de arkadaşlarımız hazır idi. Ee, tabii bu bir e, delalet veri, e, milletimiz birdi, beraberdi. Musul'da bütün bütün teşkilat e, sarınıptı. E, ağrı ivası kimin çalışıyor bir elde bir sözde inşallah gelecek günlerde dahi iyi bir seviyeye ulaşır inşallah.
Bu, bu münasebede de biraz konuştuk. E, Türkmen'in geleceğine, xasatan gelen günlerde inşallah seçim olacaktı, vilayet meclis seçimleri olacaktı. Biraz konuştuk milletimizden inşallah birbirimizi daha fazla kırmayağın, daha fazla birbirimizi tutağın, bir, bir söz, bir el olağın, bir ayak olağın beraber bu milletimizin hizmetine inşallah. Ben buradan e, Irak Türkmen Cebhesi'nin başkanından memnunum, buraya hazır olanlardan memnunum. Ve bütün teşkilatımızdan hazır olanlardan memnunuz ki bu iftarda bizim başımız çok üstkek oldu. Bütün milleti razı ettiler burada, bütün konakları razı ettiler. Allah razı olsun özlerinden.
Her yıl gibi e, Irak Türkmen Cebhesi bütün kolları iftar cema'i e, yaparlar. Bugün de Musul kolunda bu iftar cemaiye biz hazır olduk. Tabii herkes biliyor e, yemek meselesi değil bu münasebeler. Yani yemek için değil. Ama bir e, muhabbet, ülfet, e, toplanmak, millet birbirini görmek, e, milletle bir e, bağ kesilmemek, bir tavasıl etmek, milletin bazı sıkıntılarını dinlemek, milletle alıp vermek, yani bu da amaç bu şeylerde. Sağ olsun bizim Irak Türkmen Cebhesi, Musul kolu, e, sorumlusu ve bütün kadirleri ki bu gibi şeyi yaptılar bugün de bu güzel yerde. Sağ olsun da Irak Türkmen Cebhesi Başkanı Sayın Hasan Turan bu şeye hazır olur. Özüyle olan ekiptir. Ee, biz de bugün hazır olmağımız bizim öz görevimizdir. Milletimizle bir görüşmektir. Kimseye minnet değil. Ama e, temennimiz gelen günlerde daha bundan büyük şeyler olsun. Bu tavasul, bu bağ kesilmesin milletle sorumluların arasında. E, herkes de biliyor bizim gelen günlerde çok e, istihkakat var, seçimler var, intixabat var. E, temennim milletten benim mesajım bugünden hatta seçim mev'idine göre herkes hazırlığını görsün. E, mahalli seçimlerde kaybelemeyin, sunmayın çok önemlidir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Irak Türkmen Cebhesi Musul Kolu bir iftar yaptı. Bu iftar bizim Genel Başkan'ın Hasan Turan riayesinde oldu. Aynı zamanda özünün huzurunda oldu ve Irak Türkmen Cebhesi'nin heyeti Başkan Yardımcısı, Yürütme Kurulu üyesi, bizim e, Türkmen Parlamento üyesi Sayın Lokman Bey de hazır bulundu. Bütün şahsiyetler, Türkmen Musul'da şahsiyetler olan e, hazır bulundular. E, öğretmenler, herkes hazır oldu. Memnun olduk herkesten hazır olmağıyla burada. Bugün de başkanımız bazı kollar dengendi. E, başkanımızın kolu tavsiyatı millet e, seçim kartını e, e, müracaat yapsınlar, e, tehdit etsinler. E, ikinci de bu son e, karar alanlar e, Irak parlamentosunda seçime ilgili e, inşallah Türkmen'in faydasına olur ve inşallah e, onuna göre başarılı olur, seçimde kazanırız.